Esenlikler sevgili izleyiciler. Saleple ilgili bir kar zarar hesabı hazırladım. Neden hazırladım? Hem işimle ilgili hem de eşe dosta yardımcı olmak için bazı arkadaşlar salep üretiminin çok karlı olduğunu, işte bu işi yapmak istiyoruz dediler. Ben de kendilerini dinledim. Daha sonra bir çalışma yaptım. Ve bir takım sonuçlara vardım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekranı paylaşalım şuradan. Şeye geçelim. Share. Şöyle yapalım. Evet. Salep üretimi kar zarar hesabı. Şimdi bu çalışmayla ilgili üniversite raporlarını okudum. Doğu, Batı, Güney, Kuzey bütün üniversitelerde değerli hocalarımız çalışmalar yapmış. Bunları teker teker okudum. YouTube videolarını izledim. Elimden geldiği kadar. Kimisi çok kötü, kimisi çok iyi ama hepsini izledim. Bunun altında yazan soruları okudum. Üreticilerin ve bu işi yapmaya hevesli olanların işte kaça çıkar, kaç bitki dikeceğiz, ne kadar alana, ne kadar sıklıkla ekeceğiz, ne zaman ekeceğiz, ne zaman biçeceğiz, nasıl satacağız vesaire. Bir de bir 100 metrekare alan üzerinde üretim yapan bir üreticinin verdiği rakamlara baktım. Ayrıca o ilde, yani sen Samsun'u örnek vereyim, 150 liraymış bir kilosu salebin. Yumru olarak topraktan çıkarılan salep. Şimdi bunu yapabilmek için bu çalışmayı bir takım varsayımlarda bulundum. Bu verdiğim kaynaklara değerlendirerek. Sırada bitki dikim aralığı 10 santimetre. Sıralar arası 15 santimetre. Tabii yani bunu 10 santim, 15 santim, 11 santim olsa olmaz mı? Olur tabii. Yani bu önerilen şey bu. Siz nasıl yaparsanız yapın artık. 12 mi yaparsınız, 9 mu yaparsınız, 15, 20 mi yaparsınız? Set genişliği 100 santimetre. Setin yüksekliği 15-20 santimetre. Bu bitki arazide su göllenmesinden hoşlanmıyor. Çünkü köklerinde su olması belki yumruları çürütür. Yani büyütmüyor bitkiyi. 1 kilogram salep yumrusu 150 Türk lira kabul ettim. Her bitkinin verdiği yumruyu 3 tane kabul ettim. Her yumrunun ortalama ağırlığını 5 gram kabul ettim. 1 metrekareye dikilecek bunları yaptıktan sonra 1 metrekareye dikilecek bitki sayısı 60 tane. 5 gramdan 300 gram yumru eder. 60 tane yumru dikeceğiz. Bir günlük yemesi bir kişinin 150 lira kabul ettim. Bir dekar alanda işçilik, bunun dikilmesi, sökülmesi, işte bakılması, 40 gün uğraştığını kabul ettim bir çiftçinin 150 liradan 6.000 lira ya da bunu herhangi birine yaptırdığını düşün. Bu müteşebbis sahibi arkadaş 6.000 lira para harcayacak. Bir de risk çarpanı koydum. Bir takım olumsuzluklar olacak bunu üretirken bunları bu çarpanla çarpan 0,75 aldım bu çarpanı. Hem her tarafı ekmediğimiz için hem de üründe bazı zayiatlar olabilir diye. Bir de gübre koymamız lazım. Sığır gübresi 4 ton koyun diyor. Bir dekara 500 kilogram veya 500 kilogram solucan gübresi. Bunların fiyatını 5000 ve 2300 olarak hem ikisinden birini kullanacaksınız. Bu fiyatlar da değişken fiyatlar. Evet, bayağı farklılıklar var fiyatlarda. Yani 2000'de var, 3000'de var, 4000'de. Ben bu değerleri kullandım. Siz doğrusunu hesaplarda kullanırsınız. 15 Haziran 2020 tarihinde yaptım bu hesabı. Bir dekarlık 1000 metrekare alanda salep üretmenin riskleri nelerdir? Bir risk faktörü koymuştum ya. Neden bunu koydum? Bitki kaybı olabilir, yumru çürümesi olabilir, domuz köstebek, dana burnu gibi zararlılar bitkinin büyümesine engel olabilir, yumruları yerler. Beklenen 3 adet yumrudan az yumru elde edilmesi. Bence en önemli faktör bu. 3, 4, 5 yumru elde edebilirsin, 2 yumru elde edebilirsin, hiç yumru elde edemeyebilirsin. O yüzden bu türü çok iyi seçmek lazım. Beklenen 3 adet yumrudan fazla yumru elde edilmesi, kuraklık, su verememe, yani suyu sevmiyor bitki ama kışın yağmur yağması lazım büyümesi için. Büyüdükten sonra fazla suyu sevmiyor. Toplam gideri bitki yumrusu, bu 300 gramlık bitki yumrusu şeyde 1000 metrekarede 300 kilogram ediyor. Dolayısıyla 45 bin lira ediyor. 150 liradan 11 bin lirada masraflar, toplam 56 bin lira masrafınız var. Ha, ben bunu maksimumda tuttum. Ben bunu 45'e, 40'a, 30'a mal ederim diyorsan o ayrı bir olay ama işin içine girince normal şartlarda çok önemli bir şey yapamazsan bu kadar parayı harcayacaksın. Ben kendim üretsem bu kadar parayı gidere yazarım.
Gelire bakalım. 3 salep yumrusu alacağımızı varsaydık. 300 kilogram. Demek ki 300 kilogram koyduk. 900 kilogram ürün almamız lazım. 3 katı yani. Bir de bunu ben risk çarpanıyla çarptığımda bu 900 kilogram 675 kilogram oluyor. Zayiat var. Bu risk olmazsa zaten bu 900 gelecek. Daha fazla kârdasın. Ama gelmezse ne olacak onu bir görelim. Ne kadar zarardayız. Kalan üründen elde edilen gelir 101.250 lira. Şimdi 101.250 liradan 56.000 liraya çıkarsak toplam gelir 42.550 Türk lirası. Özetlersek, gübre fiyatını masraflara ilave edeceğiz. Kendi emeğimizi ilave edeceğiz. Toprağı bitkinin sevdiği hale getireceğiz. Mesela toprak kum yoksa şeylerin, hocaların ya da işte tarım müdürlüğünün uzmanlarının önerileriyle kum getirebilirsiniz toprağı daha uygun hale getirmek için. Önce önerilen 100 metrekare bir toprakta yapın. Durumu görün. Hangi tür ekiyorsunuz veya türleri ekiyorsunuz. Deneyin, ne kadar ürün alıyorsunuz. Yani bir yumru ekiyorsunuz, kaç yumru alıyorsunuz bundan. Ondan sonra buradan elde ettiğiniz rakamlara göre bir dekarlık alan hesabını tekrar yukarıdaki hesabı yapın. Belki o risklerin çoğu yok olacaktır. Yani bitkinin risklerden bir tanesi neydi? 3 tane yumru alamazsak. 3 tane yumru alamazsan ne olacak bu 100 küsür bin liralık gelir düşecek. Sonra bundan sonra karlı görüyorsanız bir veya daha fazla dekarda üretime devam edin. Bölgenizde bu konuda uzman üniversite hocalarını dinleyin. Salep üretim derneklerinden yardım alın. Diğer üreticilerle dayanışma içinde olun. Sonuç, salep yumruları dayanıklı, mantar ve çilek gibi değil. Bunlar çabuk bozulan ürünler. Salep yumruları dayanıklı. Salepin pazarlama sorunu yok. Nereye satabilirsiniz salebi? Salebi dondurmacılar, ondan sonra kahvehane sahipleri, salep veren, başka bir de gıda üreticileri de bunu kullanıyor. Kıvam artırıcı olarak, doğal kıvam artırıcı. Yani satılacak yer çok. Artı bir de bunu ekenler tohuma yumruya ihtiyacı var. Onlar da alıyorlar.
Bence bu eğer bir bitki en az 3 tane şey veriyorsa yumru ve bu yumruların veya 5 tane de verebilir de 3 tane alırsak 5 gramdan 15, 15 gram veya daha fazla yumru veriyorsa bu karlı bir yatırım bana göre yapılır. Şimdi ben gelecek videoda bunu karlı yatırım olarak gördük. Ben kendim de 100 metrekarelik bir alanda üretim yapacağım. Sonuçlarını göreceğiz. Şimdi gelecek videoda yumruların temini, toprağın hazırlanması, yumruların dikimi, hasatı, depolanması, satışı, bu okuduğum kaynaklardan edindiğim bilgileri paylaşacağım. Umarım bu bilgiler hoşunuza gitmiştir.